Erbey Sunucu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte bizim e, serimiz DostCraft'ın e, kaçıncı bölümü? Sanırım beşinci bölümüyle karşınızdayım. Tam bakmadım. Arkadaşlar e, bu bölümde size video dışı neler yaptığımı e, göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel bir şey yaptım. Sizce ne yaptım? Tabii ki de maden yaptım arkadaşlar. Madende ne buldum? Tahmin edin. Elmas. Abi yemin ederim ki hile kullanmadım. Yemin ederim ki. Şuna bakın, elmasım da burada. Bayağı şey yaptım. Demir falan topladım. Şurada demirlerim var. Buralarda da on altı on altı ayırmıştım. Burada şeyler var. Neydi? Altınlar var. Ay. Bu arada da altta görüyorsunuz otuz iki seviyeyim. Yani otuz iki seviye oldum. Bir de arkadaşlar ne yaptım? Ne yaptım arkadaşlar? Sizce? Arkadaşlar gittim ve sonunda e, bizim otomatik balık farmında, yani bize göre otomatik balık farmında arkadaşlar A F K kaldım. Ve ne kadar gelirim var? Abi görseniz çıldırırsınız. Bu arada da arkadaşlar e, ben neydi e, şey avına falan çıktım. İs, e, neydi ya, örümcek avına falan çıktım. Oradan bayağı bir ip elde ettim. Olta yaptım falan. Zaten bende yedi tane de ip var. Nerede? Şuradaydı sanırım. Evet. yedi tane ip var. beş tane de örümcek gözü var. Böyle olta falan yaptım. Böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Bir, bu arada da e, buradaki yerleri büyüttüm. Çıkan şeylerle. Büyüttüm. Şu, şu taraf karpuz. Aynı zamanda şurası da karpuz. Şurası şöyle arkadaşlar, buğday. Ondan sonra burası da böyle. Hep şey neydi adını unuttum. Havuç. Bu yerde havuç beslen yapılmaz ama biz yapıyoruz yani, havuç ekiyoruz. Şimdi gidelim arkadaşlar, bakın. Bu arada da geçen bölüm baskın yapmışlardı. Bizim e, flama da burada çok güzel durmuş ya. Böyle bir flama bu da. Şunu tekrar yerine asalım. Bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar kaldım bakın. Bu arada da buraya örs yaptım. Buraya örs yaptım arkadaşlar. Yeni örs.
Ee, lazım olur diye falan yaptım. Arkadaşlar hayvan gibi olta çıktı. Oltaları da birleştirdim. Mızrak bile çıktı. Mızraklar çıktı. Bakın bu sandık neredeyse full dolu. üç, iki, bir açıyorum ve açtım. Arkadaşlar tüm topladıklarım burada. Allah'ım bu ne lan? Ben toparladım arkadaşlar. Hayvan gibi benim üstümden çıkmıyordu yani. Üstümden topladıklarım üstümden atılıyordu. O kadar fazla yani. O yüzden ben buraya koydum. Böyle toparladım. Ee, işte ıvır zıvırlar üstte, kitaplar altta. Şunlar da mızrak ya. Mızrak, denizin çağrısı, kırılmazlık, tamir, hepsi üç. Lan sanki cennetteyim. Bu ne ya? elli sekiz tane ne? Şöyle bir bakacağım. Çiğ somon. elli sekiz tane somon. Ee, çiğ morina elli iki tane. on yedi tane kirpi balığı. Bir tane tüy. dokuz tane normal kitap. on iki tane deri. on iki tane şeker. yedi tane kemik. Bir tane e, kırılmak üzere deri bot. iki tane de eğer buldum. Bir de burada hayvanat gibi bir sürü e, şey var. Neydi? E, kitap var. Bir de keskinlik beş falan. Bu ne? Kırılmazlık var mı? Tamir falan. Keskinlik var. Ateş koruması. İpeksi dokunuş. Servet. Kırılmazlık da var. Kırılmazlık da var arkadaşlar. Çok güzel. Tüm gelirim burada. Şuna bakın ya. Bu ne ya? Elmas yapalım arkadaşlar. Elmas çağına geçelim mi? Bence artık geçelim. Hadi gidelim. <laughs> Bu arada da arkadaşlar buraya hunilerle e, bağlayacağım şöyle. Yani şuna gidecek. Yani alt alta olacak. Onlara gidecek sıra sıra. Hunilerden topladıklarım. Şöyle gidelim. Bu arada da otuz iki e, X P oldum. Şimdi e, nerede benim o şeyle elmaslarım? Burada. Ya abi bu ne ya? Görüyor musunuz? Elmasla altı tane. Bu arada da arkadaşlar elmas bir kere buldum, altı tane çıktı. Hile falan da yapmadım. Yemin ederim. Hadi. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Arkadaşlar elmasa geçtik.
Benim odunum var mı? Odun. Şurada yok. Abi odun nasıl olmaz? Odun nasıl olmaz? Abi ya bu ne ya? Nerede benim balta da yok. Allah'ım bu ne? Biz neyiz ya? Fakirlikten öleceğiz. Ay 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 ne yaptım ben? Ektim onu da. Gidelim. Ya bir tane ağaç falan kırsak ya. Şöyle gidelim. Fakirlikten öleceğiz bir gün ya. Bu ne ya? Bu arada da arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenin yani arkadaşlar. Bizim de hakkımız bu. Zaten üç aboneyiz orada şurada. Bu arada da arkadaşlar maden yaptığım yer ileride. Gösteririm onu da. Bir hafta sonu. Bu arada da arkadaşlar duyduğuma göre bir on altı çıkmış. Hem de telefonda. Telefonda bir on altı çıkmış arkadaşlar. Telefonda çıkmış, o yüzden onu da yüklü, yükleyeceğim. Benim e, topraklarım nerede? Şöyle çıkalım buradan. Oğlum ben de nerelere çıkıyorum. Bu arada da arkadaşlar bizim oradaki yatağı taşıdım. E, diğer tarafa taşıdım. Ya hayvan gibi. Ha arkadaşlar e, unutmadan bunu da söyleyeyim. Bakın burada cam var. Üstüne balık farmının üstünü camla kaplayın. E, yoksa e, balık gelme olasılığı yarısından da aza düşüyor arkadaşlar. Çok aza düşüyor. O yüzden camla kaplayın. Bakın orada. Aa, orada bizim farm var. Hadi ya bize gidelim. Oha papağan var. Papağan var. O papağanı evcilleştireceğim. Şunları kıralım. Kır kır kır. Ay. Ya bu kadar yeter yemin ederim ya. Kendimi öldüreceğim. Şöyle sanırım şu taraftaydı. Allahu Ekber. Tamam atladık.
Şöyle şuradan dönüştürelim. Abi elmas kılıç. Bir dakika, elmas kılıcı yaparsam kazma yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Evet. Oluyor. Elmas kılıç. Ama ben şimdilik kazma yapsam yeter. Hadi kazma yaptım be. Şu kazmanın güzelliğine bakın ya. Elmas bildiğin. <laughs> Şu geriye kalan elmasları da koyalım. Of, lapis de buldum. Bayağı da çok taşım var. Ne yapsam, ne yapsam arkadaşlar? E ne yapsam? Bir sonraki bölüm Nether'a gidelim mi arkadaşlar? Nether'a. Bir sonraki bölüm gidelim mi Nether'a? Evet gidelim bence. Hem bir sonraki bölüm bir on altıya da geçmiş olurum belki. Çok güzel olur. Ah, arkadaşlar çok güzel. Şimdi gidelim. İpeksi dokunuşumuz vardı. Servet mi basalım, ipeksi dokunuş mu? Ne basalım? Servet mi, ipeksi dokunuş mu arkadaşlar? Bence çok taşımız var. Ee, servet basalım. Bir, olmadı e, bir sonraki bölümlerde tekrardan yapalım. Yaparız şey. Neydi ya? Ee, bir tane daha kazma yaparız elmas. Şimdi bizim kırılmazlık alalım. İpeksi dokunuşla burada. Servet üç var mı? Aha servet üç. Burada bir yerde. Tamir. Servet üç. Abi. Kırılmazlık nerede? Kırılmazlık üç. Kırılmazlığı da alalım. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Başka ne yapabilirim? Verimlilik. Verimlilik var mı? Ee, onu bir sonraki bölümlerde bakarız. Verimlilik bir aralım. Ben biraz daha A F K kalırım burada ya. Verimlilik olması lazım. O kadar şey çıkmış. Neyse biz bu kadar yeter bize. Ee, arkadaşlar e, böyle şeyler yaptık. Bu arada da büyümüş. Bizim şu ay geliyorlar geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Şöyle yatalım. Bir sonraki bölüm bunları basacağım. Verimlilik arayacağız orada. Verimlilik de basacağım arkadaşlar. Ee, başka ne yapabiliriz? İşte basacağım. Ondan sonra da Nether'a gideceğiz. Ve en güzeli Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Çok güzel bir e, videoydu arkadaşlar. Şimdi nazar değmesin diye ben bu servet üç büyüsünü... Ay ne oldu? Abi? Yok oldu. Yok lan, yok olmamış. Valla kalp krizi geçiriyordum. Kırılmazlığı da koyalım. Tamiri de koyalım. Bir sonraki bölüm bunları basacağız. En alta da elmas kazmamızı koyalım. Ya da koymayalım. Koyalım ya. Ee, böyle arkadaşlar. Verimliliği de ben oradan bulursam buraya koyarım. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bölüm e, böyle güzeldi. Böyle bayağı şey bulduk. Bu arada da bizim burası iyice boka benzemeye başladı. Bu ne lan oğlum, sarmaşıklar gidiyor oğlum la. Oğlum burası mağara değil ki. Tarih. Oğlum burayı müze görse var ya bana trilyonlar teklif eder. Şuna bakın, dinozor zamanından kalmış oğlum. Bu ne lan, her yerde sarmaşık. Bir sonraki bölüm e, baş, bayağı şey yapacağız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bu video bu kadardı. Oha, tavandayım. Tavandayım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sizi tavanda yolculuyorum. Yani ben de böyle biriyim. Tavanda yolculuyorum sizi. Şuna bakın ya. Arkadaşlar fazla uzattım gerçekten de. Neden bu kadar uzadı bilmiyorum. İyice sapıttık işte. Hayatta böyle. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlar, evet evet söyleyeceklerim bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.